05.11.2024 tarihli Belediye Meclis toplantısında İmar Komisyonu, Plan Bütçe Komisyonu, Çeşitli İşler Komisyonu ve Ulaşım Hizmetleri Komisyonu'na havalesi yapılan Kırklareli Valiliği Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nün 25.10.2024 tarih ve 108 17 810 sayılı yazısında Karakoç Köyü'nün Kırklareli Belediyesi'ne katılma talebiyle ilgili sınır anlaşmazlığı, mülki ayrılma ve birleşme ile köy kurulması ve kaldırılması hakkında yönetmelik ve 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 8. maddesi gereğince Belediye Meclis kararının alınması ile ilgili komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporunun okunmasını rica ediyoruz arkadaşlar.
Bununla ilgili olarak ilgilenen çeşitli işler, genel bütçe ve ulaşım hizmetleri komisyonumuzca yapılan inceleme ve değerlendirmeler neticesinde talep ile ilgili daha da detaylı çalışmalar yapılması ve konunun daha sonraki belediye meclis toplantısında görüşülmek üzere bu komisyonumuza kalmasına katılan üyelerin oy birliğiyle uygun bulunur. İmar Komisyonu. Komisyon Başkanı Sertaç Başkan Vekili Gözde Bucak Üye Sertaç İpek, Üye İsmail Bulan, Üye Cengiz Akpınar, Çeşitli İşler Komisyonu, Komisyon Başkanı Veli Yüce, Başkan Vekili Kenan Aydemir, Üye Ayşen Köse, Üye Murat Apacan, Üye Hakan Demir. Plan Bütçe Komisyonu, Komisyon Başkanı Alper Selim, Başkan Vekili Mustafa Cesman, Üye Cengiz Beytekin, Üye Cengiz Bulay, Üye Kürşat Yamaner. Ulaşım Hizmetleri Komisyonu, Komisyon Başkanı Serkan Özer, Başkan Vekili İsmail Doğan, Üye Cengiz Beytekin, Üye Hakan
Teşekkür ediyorum. Bu konu hakkında söylemek istediğiniz Buyurun.
Başkanım, ben Şimdi konu tabii ki çok önemli bir konu. Herkesin de merak ettiği bir konu. Valilik makamının 25 Ekim tarihli talebiyle konu önümüze geldi. 30 günlük bir kısıtlı süremiz vardı ama bu konuda idarenin bir tasarrufuyla süre uzatıldı ki iyi bir karar oldu. Çünkü bu konu tüm paydaşlar yönünden değerlendirildi biliyorsunuz. Yani belediye paydaşı yönünden, Karakoç yönünden, belediyenin gelirleri yönünden, Karakoç köyüne verilmesi, verilecek olan ihtimal dahilinde olan hizmetler, bunların karşılanması yönünden. Dolayısıyla bu konuda zaten şu anda konu belediyemizin 4 tane komisyonunda görüşülüyor, detaylı olarak görüşülüyor. Bunun haricinde biliyorsunuz bir takım çalıştaylar da var. Bunlar da belediyemizin çalışanları da var, meclisimizin görevli insanları da var. Dolayısıyla şunu bilsin Karakoç Köyü'nün halkı, yani biz bu değerlendirmeyi en rasyonel bir şekilde, en gerçek bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Bütün yönleriyle, bütün dediğim gibi paydaşlarıyla değerlendiriyoruz. Önümüzde tahmin ediyorum yine bir aylık süreç var. Bu süreçte çok iyi değerlendirecek komisyondaki arkadaşlarımız. Sonrasında nihai bir karar vereceğiz. Dediğim gibi bu karar verilirken titiz bir araştırmanın ürünü olarak meclisin önüne gelecek. Sabırlı olsunlar. Dediğim gibi tüm yönleriyle detaylı olarak bunun altyapısına çalışması yapılıyor. Bu açıklamayı şunun için yaptım. Hani bugün sanki böyle bir karar verilecekmiş gibi bir beklentisi olan var. Bir köy halkından gelen var, mahalle halkından bize soranlar var, sizlere soranlar var. Sonuç olarak şunu bilsinler, kuvvetle muhtemel Aralık ayında nihai bir karar verilecek ve dediğim gibi tüm ihtiyaçlar, tüm gereksinimler ve tüm elimizdeki imkanları birlikte harmanlayarak, değerlendirerek biz bu kararı birlikte varacağız. Umarım halkımız için, Karakoç Köyü için hayırlı bir karar olacaktır. Teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Aslında hani çok üzerine cümle kurulacak bir şey kalmadı. Çok güzel ifade etti Sayın Başkanım. Burada herkes hem kanun mevzuat, evet, bir de vicdanını da ortaya koyuyor. Realiteyi de ortaya koyuyor. O doğrultuda da tabii bu 10 günde hemen karar verilebilecek bir konuda değildi. Bence doğru bir süreç yönetiliyor genel itibariyle. Herkes katkı sunmaya çalışıyor. Katkı sunmaya çalışan herkese de biz burada teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yani sürecin işleyişine dair hakikaten çok memnunum. Çok sağduyulu bir şekilde devam ediyor. Sonuçta tüm ili ilgilendiren, herkesi ilgilendiren, Karakoç'u ilgilendirdiği gibi Kırklareli'ni de ilgilendiren bir konu bu. Geleceğe dair. Sürecin iyi gittiğine inanıyorum. İnşallah en doğru karara hep beraber ulaşacağız diye düşünüyorum. Var mı başka söz almak isteyen bu konuyla ilgili? Yok. O zaman konunun komisyon raporundaki hususlar dikkate alınarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler, çekimser, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.